Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, namaz başörtümüzün şöyle üçgenlerini, dallarını bu şekilde yapıyoruz. Ben birkaç tanesini, bir tanesini yaptım. Hemen kalan kısmını beraber yapalım. Arasında gülümüzü bırakacak on bir tane zürafa olacak. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane bırakacağız. on ikinci zürafamıza ipimizi sabitleyeceğiz. Burada hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek boş düğüm aldı arkadaşlar. Tekrarlayalım. İpimizi sabitledik. Şöyle hemen sabitlediğimiz zürafamızın içine bir tane minik kirpik yapıyoruz. Yazmalara da rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Toplamda sekiz tane zürafa yapacağız. Dağımızın zürafalarını iki, bir zürafayla da yapalım. üç, dört, beş, altı, yedi. Burada ip eklemişim. Kötü duruyor. Ve sekiz. sekiz tane yaptıktan sonra ilk zürafamıza batarak bir kirpik yapıp geri döneceğiz. Bu şekilde dilerseniz siz çevirerek de yapabilirsiniz. Çevirmeden de bu şekilde tekrar sıra başına gelelim. Her sırada bir zürafamız eksilecek. Bu arada arkadaşlar ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Örgü kanallarıma da İğne Aşkım'ın ana sayfasını tıklarsanız ulaşabilirsiniz. Her gün sizler için yepyeni modeller yapıp paylaşıyorum. Evet, kısa bir hatırlatmadan sonra sıra sonuna geldik. Tekrar son yapmış olduğumuz zürafamıza batarak geri dönüp burayı yine minik bir kirpik yapıyoruz. Bu şekilde dağımız devam ediyor arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok. Her sırada bir tane zürafamız eksilecek, bir kirpiğimiz çoğalacak.
En son zürafamıza geldikten sonra son zürafamıza batarak bir kirpik yapıp yine sıramıza devam ediyoruz. Bu şekilde üç, iki, bir şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok. Video fazla uzamasın. Tekrar buraya geldiğinde bir tane kirpik, tekrar buraya geldiğinde yine bir kirpik, hemen dağımı tamamlayıp geliyorum. Evet, son zürafamı da beraber yapalım. Hemen son zürafamızı yaptıktan sonra yine son zürafamızın içine batarak son zürafamızın içine de yine bir kirpik yapıyoruz ve bu şekilde minik dağımız, üçgenimiz tamamlanıyor. Hemen yeşil ipimi alıp geliyorum. Evet, ben birkaç tane daha dağımı yaptım. İyice göze gelmesi için bu şekilde birkaç gül yaptım. Şimdi ikinci aşama olarak yeşil ipimi aldım. Burada hemen iki, dört tane boş zürafa bu tarafta bırakıyoruz. beşinci zürafamızı sabitleyerek şöyle gülümüz için şöyle yuvasını kuralım. Bir tane boş zürafa arada bırakıyoruz. İkinciye batarak burada şu boyutta bir yuva yapıyoruz. Yuvamın içine geri dönüyorum. En başa bu şekilde hemen yuvamızın içine batarak burada şu boyutta bir kirpik yapıyoruz. Biraz daha küçülteceğim. Bu şekilde kirpiğimin tepesine çıkıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Burada bir sinek kanadı oluşturduk. Bu şekilde tekrar aynı ebatta bir kirpik yapıyorum. Kirpiğimin tepesine çıkıyorum. Ve kirpiğimin içine batarak tepede şöyle bir kirpik daha yapıyorum. Yine yuvamın içine iniyorum. Aynı şekilde bir tane de sol kenara yaptığımız sinek kanadından bir tane de sağ kenara yapalım. Bir kirpik yaparak tepeye çıktım ve yuvamın içine inerek buraya da ikincisini şöyle, hatta üçüncüsünü yaptık. Şimdi buradan ipimi keseceğim. Diğer aşamalar için hemen geleceğim. Evet, kırmızı rengimi aldım. Şöyle ortaya bırakmış olduğumuz kirpiğe ipimizi sabitliyoruz.
Yakma payı bırakalım. Hemen kirpiğimizin içerisine şu boyutta şu boyutta sekiz tane kirpik yapacağız. İyice düğümlerimizi sıkalım arkadaşlar. Düğümleri sıkmak çok önemli. Bu şekilde sekize tamamlayalım. Evet, bu şekilde kirpiklerimi sekize tamamladım. Hemen buradan minik bir dokunuşumuz kaldı. Sağ ve sol kenara yaptığımız sinek kanatlarının iniş ipine ikinci hatta dördüncü rengimizi ekliyoruz. Şöyle güllerden ikinci rengimiz. Bu şekilde hemen buraya da bu şekilde üç tane kirpiğimizi yapıyoruz. bir, iki ve üç. üç tane kirpiğimizi de buraya yaptıktan sonra diğer tarafın üç kirpiğini de yapacağım. Birkaç gül daha yapıp modelimin son haliyle ve fiyat bilgisiyle hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde modelimi tamamladım ve de geldim. Bakın gerçekten de çok tatlı, çok güzel, çok kullanışlı bir model oldu. Ben çok beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hemen şöyle arka tarafında göstereyim. Bunu namaz tülbentlerine, yazmalarınıza, birçok yerde havlularınıza kullanabilirsiniz. Biraz büyük yapılırsa havlulara da kullanılabilir. Dediğim gibi ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet, hemen sizlere bu modelin fiyat bilgisini vereyim. Bu modeli ortalama masraf yaptığına ait olmak şartıyla ortalama iki yüz elli iki yüz altmış T L'den yapıp yaptırabilirsiniz. Bu benim nacizane fikrim. Sizler dilediğiniz fiyatlarda yapıp yaptırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.